Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kupam bu şekilde. on iki bin üç yüz on sekize kadar çıktım, düştüm sonra ama. Yani dokuz kupa düştüm, hiç sıkıntı değil. E, ben Frank'le oynayacağım. Şurada bir kutu biriktirmiş. Belki bir şey çıkar. Yok, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar altınım yüz beş, yıldız puan bin dokuz yüz seksen iki, üç bin dört yüz otuz ikide altın var. Artık bilet gelmiyor. E, bilmiş olduğunuz üzere yeni karakter e, şey geldi. Strop muydu? Strop. Arkadaşlar ben ismini unuttum. Gerçekten unuttum. Ee, bir bakarım şu maç bitince. Şimdi Frank de bayağı yükseldi. Yani bin beş yüz vuruyor, çok iyi. Şunları da alalım. Arkadaşlar bir efsanevi çıkmıyor. Bir de maç sonu oranlarımı göstereyim. O kadar çok şaşıracaksınız ki. Ve oranla çıkmıyor efsanevi. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse çok güzel videolar çekeceğim. Yarın akşama e, P E S veya öğlen gibi P E S videosu gelecek. Yani gelebilir. Bu videoya da bağlı birazcık. Bir de arkadaşlar FIFA yirmiyi aldım. FIFA yirmim var şu an elimde. Yani e, çekeyim mi ister misiniz dedim ve öldüm. Altıncı oldum. İster misiniz arkadaşlar, o da gelebilir. Şimdi ben yeni bir karakter alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi oranlarımı göstereceğim. Pem'i almıştım ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Efsanevi e, sıfır on bir on yedi. Gizemli sıfır yirmi altı kırk. Yani zaten de, diğerleri full, hepsi var. Ama yani şaka gibi. Nasıl çıkmaz hala aklım ermiyor. Yani çok şey ya, sinir bozucu bir durum. Zaten Championship geldiğinde ben bayağı bir kasmıştım böyle yedi yedi büyük kutu, altı savaş kutusu, bir de mega kutu açtım. Ve sadece Bo'nun aksesuarını verdi. O da son kutu mega kutudan altı yazdım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Artık yani oyunumu sileyim diye düşündüm. Yani değmez yani, bilmiyorum. Şurada bir Rico var. Rico bay bay. Aa, gitmedi. Şuradaki Emz yakına gelse bizde de. Şu bassam direkt Emz'e. Orada vallahi. Hop hop. Basıyorum. Bay bay. Tamam. Tamam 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 tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Kalan savaşçı altı. Ya bunları alamam. Şimdi şuraya bir taretimi kursak. Sağlık bastım bize. Aa bir dakika, aşağıda tara var. İki tara.
Yani cin falan da hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çıldıracağım. Gizemli oranı da zaten çok yüksek. Ondan da bir şey çıkmıyor. Çok garip bir durum. Evet arkadaşlar dört kişi kaldı. Şu an artı beş alıyoruz. Ee, gel bakayım Taracım. Aa, tamam tamam tamam. Şöyle sağlığa bence gerek yok ama yakında vurur iyi bize. Şimdi oha kaç abi. Kaç abi. Direkt topuk. Ne yapacağız? Pam onu aldı. Tamam abi. Biz Pam'le aynı yükteyiz şu an. Yani şunu şöyle atsam direkt. Şöyle de bassam. Hem zaten canım da. Aha bu bende, tamam bu bende. Bu bende abicim. Derken Tara. Selam Tara. Vur Pam vur. Hadi. Tamam. beş yük. Onun da dört yük. Derken enerji içeceğini aldı bile. Şöyle birazcık vakit geçirsek. Aha gitti. Bu, bu da bende. Bu da bende. Bastım sağlığımı. Arkadaşlar çok değişik bir fight içerisindeyim ve birinciye. Birinci olduk arkadaşlar. Şimdi bu son maçımız. Arkadaşlar bu maç birazcık uzun sürdü. O yüzden son maçımız. Şimdi ben bir yeni karakter alıp geliyorum. Evet arkadaşlar Bibi aldım. Bibi ile oynayacağım. Bu arada güzel bir win aldık. Şimdi arkadaşlar on beş karakterim yirmi rütbe. Zaten yirmi yedi karakterim var. Diğerleri de hani çok da iyi de değil. Çok da kötü de değil. Orta derece. Ben şeyi şey çok iyiydi. Jackie mesela. Ee, şu sezon bittiğinde almıştım. Pardon bir dakika. Mega kutu açmıştım. Altınım vardı. Altınım diyorum. Elmasım vardı. Açtım arkadaşlar. Birden altı yazdı. Sonra bastım Jackie. Geldiği gün. Gel bakayım Dynamike'cim. Dynamike. Hop tek attık. Şuna ben gideceğim abi. Gel bakayım El Primo. El Primo gel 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 gel. Gel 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 gel. Ah. Şaka mı ya? Arkadaşlar ya da bir maç daha atabiliriz ya. Evet arkadaşlar bir maç daha atıp geliyorum. Evet arkadaşlar sekiz bit aldım. sekiz bitle gireceğim. Bu son maçımız arkadaşlar. Bu videoda e, güzel bir like gelirse zaten P E S videosu gelir. FIFA da gelir ama o yorumlara yazarsanız, bir de P E S'de P E S ve Brawl Stars'a çok güzel bir beğeni ve izle, FIFA da gelir onun yanında derken evet arkadaşlar Ultimate Team My Club gelecek dedim ben P E S'te.
Yani biraz daha like sayısı artarsa, çünkü ben on like beklemiştim P E S'ten. En son attım analik ikinci bölüm. Ama ona altı mı yedi like mı ne gelmişti. O yüzden e, şey yapmadım. Ben de çekmedim. Arkadaşlar bu arada yetmiş abone olursak olduk. Ama şu an altmış sekiz aboneyiz. Çıkmayın arkadaşlar lütfen. Aha gider o. Lütfen çıkmayın arkadaşlar. Ailenize falan söyleyin. Size söz veriyorum. Ee, yetmiş abone olursak. Hadi bakayım öldük. yetmiş abone olursak e, FIFA yirmi gelecek. FIFA yirmi çekeceğim. Arkadaşlar bu video bir birincilik. Diğerleri de kötüydü. Arkadaşlar bu videoya abone olup, yani kanalıma abone olup bu videoda like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.